Merhaba arkadaşlar, bugün Girl in the Basement adlı bir filmi anlatacağım. Bu film gerçek olaylara dayanıyor. Video beğenmeniz benim için çok önemli. İyi seyirler. Bir kadın ve kucağında bir kız çocuğu görüyoruz. Kız nefes almakta zorlanıyor gibi görünmektedir ve birlikte hastaneye giderler. Bir süre sonra nihayet hastaneye varırlar. Adam kızı içeri taşırken kadına ağzını kapalı tutmasını ve tek kelime etmemesini söyler. Daha sonra sahne değişir ve 20 yıl öncesine masada yemek yiyen bir aileye gideriz. Ailede karı koca Don ve Rene ile iki kızları Amy ve Sarah vardır. Sarah kamp ateşi partisine gideceğini söyler ancak Don kendisinden izin istemediği için gitmesine izin vermez ve ona odasına gitmesini emreder. Sarah isyankar bir kızdır ve evden gizlice kaçar. Motosikletli erkek arkadaşı Chris onu almaya gelir. Birlikte öpüşürler ve partiye giderler. Partinin tadını çıkarırlar, tarlada birlikte vakit geçirirler. Chris gitar çalar ve Sarah için bir şarkı söyler. Sonra ona aşkını itiraf eder ve Sarah da aynı şekilde karşılık verir. Bu sırada evde Sarah'ın odasında olmadığını bilmeyen Rene, kızını kapının arkasından teselli etmeye çalışır. Ancak öfkeli Don gelip anahtarla odanın kapısını açtığında Sarah'ın pencereden gizlice kaçtığını öğrenir. Don kızına çok kızmış görünmektedir. Ertesi sabah Don ön kapıda otururken Sarah eve gelir ve Chris'i fark eder. Sarah arka kapıdan eve girmeye çalışır. Ancak Don sakin bir şekilde ön kapıdan girmesini ister. Sarah girmeye çalışırken Don öfkeyle ondan bir açıklama ister. Ne zaman biriyle çıkma izni verdiğini sorar. Sarah ise bunun onu ilgilendirmediğini, 18 yaşına geldiğinde evden ayrılıp kaçacağını söyler. Rene gelir ve tartışmayı durdurur. Sarah hızla odasına koşar. Bir süre sonra Amy onu kontrol etmeye gelir ve konuşurlar. Amy, Sarah'a Don ile tartışmamasını söyler. Sarah, Don'un deli olduğunu ve birinin ona karşı çıkması gerektiğini ifade eder. Kızlar konuşurken anneleri Rene'ye de sohbete katılır. Sarah kendi başına taşınmak için planlarını açıklar. Amy ve Rene'ye Florida'dan başlayarak dünyayı gezeceğini söyler. Onlar konuşurken Don da bu konuşmaları duyar. Konuşmalara kulak misafiri olan Don kötü planlar yapmaya başlar. Önce bodrumu temizleyerek gizli bir sığınak hazırlar. Amacı Sarah'ı buraya kilitleyerek ondan tamamen uzak tutmaktır. 3 ay sonra Sarah mezun olur ve 18. yaş günü yaklaşmaktadır. Bir gün Don bahçedeki ağaçları budarken Sarah erkek arkadaşı Chris ile telefonda konuşmaktadır. Bu sırada Rene gelir ve Sarah'a Don'un nerede olduğunu sorar. Sarah bahçede olduğunu söyler. Rene, Don'un son zamanlarda bodrumda çok fazla zaman geçirdiğini ve bu durumun kendisini endişelendirdiğini belirtir. Rene alışverişe çıkacağını ve Sarah'ı da davet ettiğini söyler. Ancak Sarah erkek arkadaşı Chris ile konuştuğu için onunla gelemeyeceğini ifade eder. Rene arabasıyla evden ayrılır ve evde yalnızca Don ile Sarah kalır. Kabus başlıyor. Don, Sarah'ın hayatını sonsuza dek değiştirecek planını uygulamaya koyar. Sarah'tan bazı eşyaları bodruma taşımasına yardım etmesini ister. Sarah telefonu kapatır ve Don'a yardım etmek üzere yanına gider. Ancak Don, Sarah'ı bodruma kilitleyip dışarı çıkar. Sarah, babasının bu yaptığı karşısında büyük bir şok yaşar.
Kapının tuş takımından çıkmaya çalışır ancak yanlış şifreyi girince ışıklar söner ve oda karanlığa bürünür. Karanlıkta kovayı arar. Kovanın içinde bazı giysiler, eşyalar ve bir de el feneri vardır. Sarah havalandırma deliğinden yardım çığlıkları atar. Ancak ne yazık ki Don bu çığlıkları duyar ve havalandırma deliğini bir şeyle kapatıp bodrumdan ayrılır. Sarah artık tam anlamıyla bir bomba sığınağında mahsur kalmıştır ve bu sığınak tamamen ses geçirmez durumdadır. Gece çöker. Rene ve Amy, Sarah'ın bir arkadaşına gittiğini düşünmektedir. Ancak Sarah geri dönmez ve aramaz. Bu durum onları endişelendirir. Rene polisi aramak ister fakat Don onu sakinleştirir.
I'm calling the cops.
Renee, let's just go to sleep. She'll be here when we wake up.
Birinci gün sona erer. İkinci gün. Sarah adeta kafeste yaşayan bir hayvan gibidir. Tuvalet ihtiyacını gidermek için bir tencere kullanmaktadır. Dördüncü gün. Don kontrol için aşağıya iner. Sarah o geldiğinde Don'un yanından sıyrılıp dışarı kaçmaya çalışır. Ancak başka bir kapı tarafından engellenir. Don onu yeniden içeri sürükler. Don yaşananların kendi eylemlerinin sonucu olduğunu söyler ve Sarah'ın kendisini dinlemesi gerektiğini belirtir. Sarah ona yalvararak dışarı çıkmak ister ama Don bunu yapamayacağını söyler. Ona sadece kendisi isterse hava, yemek, kıyafet, battaniye ve kitap vereceğini söyler. Ardından anlayıp anlamadığını sorar. Sarah hiçbir şey söylemez. Bunun üzerine Don Sarah'a tokat atar ve kendi kızına tecavüz eder. Ardından odadan çıkar. Aynı gün evde. Rene polisi aramıştır. Polis memuruna Sarah'ın böylece gitmeyeceğini ve ona bir şey olmuş olabileceğini söyler. Don bu sırada gelir ve memuru Sarah'ın evden kaçtığına inandırmaya çalışır. Sarah'ın Florida'dan başlayıp 50 eyaleti gezmek gibi hayalleri olduğunu anlatır. Rene bunun gerçek bir plan olmadığını, sadece bir hayalden ibaret olduğunu söyler. Ayrıca doğum gününün henüz gelmediğini ve ona veda etmeden böylece gidip gitmeyeceğini sorgular. Polis memuru bu tür vakaları daha önce de gördüğünü, şu an için yapılabilecek bir şey olmadığını ifade eder. 7. gün. Sarah yaralı ve hırpalanmış bir durumdadır. Yaşadığı travmayı atlatmak için Chris'i ve birlikte geçirdikleri geceyi hatırlar. O geceki konuşmaları gözünün önüne gelir. Sarah, Chris'e 18 yaşına geldiğinde evden ayrılma planlarını anlatmıştır. Chris de onu sevdiğini söylemiş ve gideceği her yere onunla geleceğini belirtmiştir. İkisi motosikletle dünyayı gezmek için bir plan yaparlar. Sarah pembe bir kask ister ve Chris bunu kabul eder. Sahne değişir, İronik bir şekilde Chris motosikletiyle gelir ve Sarah'a söz verdiği pembe kaskı da yanında getirir. Don'a Sarah'ın nerede olduğunu ve onu arayıp aramadığını sorar. Ancak Don ona yalan söyler. Sarah'ın Stevie adında başka bir adamla kaçtığını söyler. Sarah'ın hep Stevie ile evden kaçmak istediğinden bahsettiğini anlatır. Bunu duyan ve kalbi kırılan Chris, Sarah için getirdiği pembe kaskla birlikte oradan ayrılır. 21 gün sonra Sarah'ın doğum günü. Don bodruma iner ve Sarah'a bir doğum günü pastası getirir. Doğum günü hediyesi olarak ona kırmızı bir elbise verir ve giymesini ister. Ardından ne istediğini sorar.
Pick something you want.
Really want to get out of here, please.
It's a little early for that.
Sarah bir televizyon ister. Don bunu hak etmesi gerektiğini söyler. Sarah bir saat ister. Don bunu kabul eder. Sarah ona baba dediğinde Don bundan sonra kendisine Don demesini ister. Daha sonra yaklaşmasını ister ve yine ona tecavüz eder. 38. gün kaçma girişimi. Sarah bir sığır konservesinin kapağını tahta parçasına sabitleyerek bir silah yapar ve Don'un aşağı inmesini bekler. Don aşağı indiğinde Sarah aynı kırmızı elbiseyi giymiştir. Don yaklaşınca Sarah ona saldırır. Ancak Don saldırıyı kolayca püskürtür, Sarah'ı döver ve bir kez daha tecavüz eder. 354 gün. Zaman hızla ilerler. Sarah babasından hamile kalmış görünmektedir. Bebek için bir emzirme kitabı kullanarak hazırlık yapar. Aniden şiddetli bir sancı hisseder ve tıbbi yardım ya da hijyenik koşullar olmadan bebeğini doğurur. Bir kız çocuğu dünyaya getirir ve ona Marie adını verir. 4 yıl sonra. Sarah tekrar hamiledir ve bir yandan da kızı Marie'yi büyütmektedir. Sarah sakinleşmiş gibi görünür. Don ile konuşur, hatta ona çay ikram eder. Marie ona baba der ve çizdiği resmi gösterir. Don mutlu olur. Sarah ise yakında 3 kişi olacaklarını söyler ve onları serbest bırakıp bırakamayacağını sorar. Don sinirlenerek cevap verir ve akşam yemeği için yukarı çıkar. Akşam yemeği sırasında Rene Don ile tartışır. Don'un Sarah'ı bulmak için hiçbir çaba göstermediğini söyleyerek özel dedektif tutmak istediğini belirtir. Don, Florida'da onu aramak için 5000 dolardan fazla para harcadığını ve artık daha fazla uğraşmayacağını söyler. Daha sonra Sarah ve Marie'ye Noel hediyesi olarak bir televizyon getirir. Sarah sonunda bir televizyon alabildiği için sevinçlidir. 7. yıl. Sarah, Michael adında bir erkek çocuk dünyaya getirir. Bodrum'da artık 3 kişidirler. Marie hastalanır ve nefes almakta zorlanır. Sarah Don'dan yardım ister. Don bazı ilaçlar getirir ancak Sarah bu ilaçların çocuklar için uygun olmadığını söyler ve Marie'nin mutlaka bir doktora görünmesi gerektiğini belirtir. Don ise durumu görmezden gelir. Ertesi gün Chris Amy ile buluşur ve hala Sarah'ı aradığını söyler. Don'un Sarah'ın Stevie adında biriyle kaçtığı yalanını da paylaşır. Amy babasının annesine uyguladığı şiddeti ve Sarah'a da zarar vermiş olabileceğini itiraf eder. Amy Don'la yüzleşir. Sarah'a bir şey yapmış olabileceğini ima eder. Rene ise hala özel dedektif tutmak istemektedir. Bu tartışmalar sırasında Don Bodrum'un anahtarlarını yere düşürür. Amy anahtarları alıp Bodrum'a iner ama Don tarafından yakalanır. Zamanla Sarah üçüncü çocuğunu Thomas'ı doğurur. Don'a artık Bodrum'da yer kalmadığını ve bu bebeği yukarıya götürmesini Rene'ye bırakmasını ister. Don bu isteği kabul eder ve bebeği Sarah'ın yazdığı bir notla birlikte kapının önüne bırakır. Notta Rene'den bebeğe bakması istenmektedir. Rene bebeği bulduğunda ağlayarak içeri alır fakat bir diğer küçük notu fark etmez. Bu notta Sarah'ın bodrumda hapsedildiği ve polise haber verilmesi gerektiği yazmaktadır. Don bu notu bulur, öfkelenir, Sarah'a saldırır ve evden çıkar. 14. yıl. Marie ve Michael büyümüştür. Don artık genç Marie'ye farklı bir gözle bakmaya başlar. Sarah buna karşı çıkar ve Don'a onun hala bir çocuk olduğunu hatırlatır.
Çocuklar hayatları boyunca bodrumda kapalı kaldıkları için dış dünya ile ilgili sosyal kaygılar geliştirmiştir. İçinde bulundukları durumun korkunçluğunun farkında değildirler. 17. yıl, dışarıda yağmur yağmaktadır. Rene torunu Thomas ile vakit geçirirken Sarah yeniden hamile kalmıştır. Bir gün bodrum tavanında bir sızıntı fark ederler ve bir kaşık yardımıyla yukarıya doğru bir yol kazmaya başlarlar. Sarah tüm gece boyunca kazmaya devam eder. Delik ön bahçeye kadar ulaşır ve komşuların dikkatini çekmek için bir ışıkla sinyal verir. Komşu ışığı fark edip ön kapıya gelir. Ancak Don durumu kontrol altına alır ve her şeyin yolunda olduğunu söyleyerek komşuyu geri gönderir. Ardından bodruma iner, öfkesini hamile kızından çıkararak ona şiddet uygular. Sarah bu saldırı sonucu düşük yapar. 18. yıl. Don, Sarah'a üst katta yaşayan oğlu Thomas'tan bahseder. Artık büyümüş, beyzbol ve yakında futbol oynamaya başlayacaktır. Michael da beyzbola ilgi duyduğunu belirtir. Don çocukları annelerine karşı doldurur ve her şeyin Sarah'ın davranışlarına bağlı olduğunu söyler. O günün ilerleyen saatlerinde çocuklar dışarı çıkmak ister. Sarah bu duruma dayanamaz, sinir krizi geçirip yere yığılır. Yalnızca Christopher'la geçirdiği mutlu anıları hatırlayarak ağlar. Sarah uyandığında sonunda çocuklarına gerçeği açıklar. Rene onların büyükannesi, Don ise hem onun babası hem de onların dedesidir. Marie ve Michael duydukları karşısında büyük bir şok yaşar. Marie astım hastası olduğu için bodrumdaki sınırlı havadan dolayı nefes almakta güçlük çekmektedir. 19. yıl. Don bodruma iner ve Sarah ile yiyecek paylaşımı hakkında tartışır. Michael öfkeyle Don'a saldırmak ister ancak başarısız olur. Don, Thomas'ın Michael'dan küçük ama daha güçlü olduğunu söyleyerek onu aşağılar. Üst katta da Don'un hayatı kötüye gitmiştir. Eşiyle sürekli kavga eder, işinden kovulur ve evi haczedilir. Bir gece çocuklardan bıkmış şekilde onları öldürmeye karar verir. Arabasını çalıştırıp egzoz gazını bodruma yönlendirmeye kalkar. Thomas onu garajda yakalayınca Don planını iptal eder. Bodruma inip herkesin hala uyuduğunu görür. 20. yıl. Marie ağır bir astım krizi geçirir. Sarah, Don'dan onları hastaneye götürmesini ister. Don başlangıçta reddeder ancak Sarah baba deyince yumuşar. Sadece Sarah'ın kendisiyle gelmesine izin verir. Sarah 20 yıl sonra ilk kez dışarı çıkar ve büyük bir duygusal sarsıntı yaşar. Ardından Marie'yi acile götürürler. Doktorlar Marie'yi tedavi ederken Don'a bir form doldurması için belge verir. Sarah tuvalete gitmek bahanesiyle Don'un belgelerini ıslatır ve yeni bir form alma bahanesiyle yardım çağırır. Doktora her şeyi anlatır. Don tutuklanır ve ömür boyu hapse mahkum edilir. Michael da bodrumdan kurtarılır. Rene kızına yapılanları öğrenince şoka girer. Aile yeniden bir araya gelir. Chris yıllar sonra Sarah'ı bulur ve ona yıllar önce söz verdiği pembe kaskı getirir. İkisi birlikte dışarı çıkar ve geçmişi geride bırakmaya çalışırlar. Film burada sona erer. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.